Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'nün sahibi yazar Mustafa Kutlu'nun bir yol hikayesini anlatan Mavi Kuş eseri İstanbul'da yeniden tiyatro severlerle buluştu. Mavi Kuş oyununda tiyatro sevdalısı çocuklar eğitmenleriyle aynı sahneyi paylaştı.
Usta yazar Mustafa Kutlu'nun Mavi Kuş adlı eserinden aynı isimle uyarlanan tiyatro oyunu bir kez daha seyirciyle buluştu.
Bizim için Mavi Kuş oyunu neden önemli? Mustafa Kutlu hocamızın bir oyunu. Aynı zamanda Mustafa hocamız ilçemizin bir sakini. O yüzden bizim için çok kıymetli. Bugün bu oyunu seyretmek üzere, bu galayı seyretmek üzere çok güzel bir ekip hazırlık yaptı. Seyirciler bizi yalnız bırakmadı. Müthiş bir coşku var, müthiş bir kalabalık var.
Mavi Kuş, Başakşehir Tiyatro Akademisi'nde eğitim alan öğrencilerle öğretmenlerini aynı sahnede buluşturuyor. Çocukların tiyatro yeteneğini geliştiren akademi, öğrencilere sahne heyecanı yaşama fırsatı da sunuyor.
Akademide 2 yıldır eğitim alıyorum. Tiyatroya olan ilgim hep vardı zaten. Çocukluktan beri tiyatro benim ilgi alanımdı. Tiyatro Akademisi bir çocuğun keşfedebileceği, özellikle Başakşehir Tiyatro Akademisi bir çocuğun keşfedebileceği en güzel yer.
30 kişilik bir ekibin sahne aldığı oyunun yönetmenliğini Caner Demir, genel sanat yönetmenliğini ise İlknur Demir üstleniyor.
Eğitimlerimizin odağında eğitimi üretime dönüştürmek var. Bütün öğrencilerimiz eğitimlerinde belli bir seviyeye geldikten sonra akademinin planladığı oyunlarda sahneye çıkıyorlar ve aldıkları eğitimleri tecrübeleriyle birleştiriyorlar.
Tiyatro severlerin beğenisini kazanan Mavi Kuş, İstanbul'un farklı noktalarında izleyiciyle buluşmaya devam ediyor.